Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar, yarım kalan videomun yapılışını göstereceğim size. Çantanın ikinci partını yayınlayacağız inşallah. Bakın çok güzel bir şekilde telefon çantamız hazır. Çok şık. Şimdi bu çıt taktığım yeri ve kordonun yapılışını göstereceğim sizlere. Aynı çantanın yapılışını izlemek isteyenlere linkini bırakacağım açıklama kısmına. İpimi bu şekilde çevirdim. Bunun için tekrar burada da söyleyeyim. 3 numara tığ kullandım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. Toplamda 14 adet zincir çektim hanımlar. Şimdi en son çektiğime değil, bir sonrakine sık iğne ördüm. Yanındakine bir sık iğne daha ördüm. Sık iğne örerek başa kadar devam edelim hanımlar. Bir adet zincir çektim. Aynı yuvaya bir tane daha battım. Bir adet daha zincir çektim. Aynı yuvaya bir tane daha battım. Sonrasında hemen karşısındakine, burada yaptığımın karşısındakine battım ve buradaki ipimi de altta kaybedeceğim hanımlar. Bütün hepsini karşılıklı batarak devam edelim. Burada en başta battığım aynı yere batıyorum. Bir adet zincir çekiyorum hanımlar. Bir tane daha battım. Aynı yere bir zincir çektim. Burada bağlantımı yaptım. Bakın kaydırarak bağlantı yaptım. Sonrasında bir zincir çektim.
Aynı yere bir sık iğne daha ördüm. Sonrasında hepsini örerek devam ediyoruz. Hepsinin tepesine birer adet sık iğne örerek devam edelim hanımlar. En baştakinin başındayım. Bu üçlü olarak batmıştık. Buna 2 adet batıyorum. Yanındakine 2 adet daha batıyorum. İkişer adet sık iğne örüyoruz hanımlar. Ve bir sonrakine 2 adet sık iğne örerek 2, 4, 6 sık iğne olmuş oldu burada. Hemen yanındakine bir sık iğne daha ördüm. Sık iğne örerek yine başa kadar devam edelim. Bakın ikinci sıramı sonuna kadar devam ettirmedim. Burada bırakacağım. Burada ipimi keseceğim hanımlar. Bakın bu kadar ördüm ve burada ipimi kestim. Şu şekilde göstereyim. Burada bu şekilde dikmek için. Şimdi ben bunu dikmeyeceğim hanımlar. Çantamızın sapını nasıl ördüğümü göstereceğim. Bunu birazcık uzun bırakıyoruz hanımlar. Çanta sapımızı çantamızı dikmek için birazcık uzun bırakıyorum. İpimi çevirdim. 1, 2, 3. 3 adet zincir çektim. Hemen yanındakine battım. İpimi alıp çektim. Bir sık iğne ördüm hanımlar. Şimdi burada bakın buradaki şuradaki yani en baştaki tek kanadına battım. Üzerine aldım, çektim, sık iğne ördüm. Çevirdim. Şu ikili hanımlar bakın şu ikili Sık iğnelerin kanatlarını her ikisini de aldım. İpimi üzerine alıp çektim. İkisini bir çektim. Tekrardan çevirdim. Hep sola doğru çeviriyoruz hanımlar. Sola doğru çevirerek örüyoruz. Sola doğru çevirip şu iki kanada alıp ikisini bir örüyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz hanımlar. Ben çok fazla uzun örmedim. Biraz kısa oluyor zaten. Bakın şu şekilde. Bu şekilde göstereyim. 4 sıra olarak çanta sapımı ördüm. İpimi de birazcık uzun bırakıp şöyle çektim. Hanımlar ben bunu kamera karşısında dikmeyeceğim. Çünkü ip biraz kalın olduğu için, 3 milimlik bir ip olduğu için beni zorluyor. Ama nasıl dikildiğini sizlere göstereceğim. Ben de diktikten sonra size sonrasında çıtları dikerek göstereceğim. Diktikten sonra bakın bunu bu şekilde yarım bıraktığımız kısımdan ip de bıraktım bu arada dikmek için. Şu iç kısımdan dikip monte edeceğim. Sonrasında çıtımı dikeceğim ve çanta saplarımızı da tamamen köşeleyerek şu köşe kısımlarından, iç kısımdan koyup bu şekilde dikeceğiz hanımlar. Hanımlar çantam hazır. Tekrardan kusura bakmayın, ekran karşısında dikemediğim için. Gerçekten ipim kalın ve sıkı bir örnek olduğu için de geçmekte zorlandığı için bunu yaptım. Sizin karşınızda kötü bir görüntü oluşmaması için, çünkü iğneyle iple uğraşacağım için bunun kötü görüntü olacağını düşündüğüm için dikmedim.
Şimdi elimizde böyle bir normal ipim var. Bununla birlikte çıtlarımı dikeceğim. Siyah ip kullanmayı düşündüm. Sizler isterseniz aynı renginden örebilirsiniz. Örmüş olduğunuz telefon çantasının renginden, ama çıtlar siyah olduğu için siyahla dikeceğim ben. Şu iki çıtı aldım hanımlar, onu da göstereyim. Bu şekilde bakın. Takma yerini üst tarafa getirdim. Sıkı olacak bir şekilde 2 veya 3 tane tekrar alttan aldım. Şurada da iki düğümümüzü atalım. Ve sonrasında ipimizi keselim hanımlar. Aynı şekilde diğerini de ayarlıyoruz. Diğerini de aynı şekilde dikeceğim. Bakın. Şu boşluğa ayarlayacağım hanımlar. Sizler de kendi elinizde ayarlama yapabilirsiniz. Bakın bu şekilde ben de ayarlama yaptım ve bu orta kısma dikeceğim. Sonrasında bu şekilde olacak. Evet hanımlar, telefon çantam hazır. Gerçekten çok şık oldu. Her ikisi de ve ben severek kullanıyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bakın bu şekilde çıtımızı da diktik. Gayet güzel bir şekilde. Kordonumuz da hazır. Ayrıyeten bu kordonun yapılışını da tekrardan vereceğim. Ayrı bir videoda örmek isteyenler olursa onu da kanalımda ziyaret ederek görebilirsiniz. Haftaya sanırım salı günü paylaşacağım onu da. Evet hanımlar, bu şekilde videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrardan başka bir videoda, başka bir örgüde görüşmek üzere. Hoşça kalın.